Şimdi hayaller bir tıkla, düğüntrendi.com'la.
Son derece uygundur. Çünkü zaten özellikle tüm düğün sezonlarında çok yoğun ve çok aktif olarak gelin saçı ve makyajı yapıyorum. Trendleri tabii ki biz belirlemiyoruz ama belirlenen trendler öncelikle tasarımcı arkadaşların ve gelinlerin tercihen kendine hayali olan, yakıştırdığı gelinliği seçtikten ve o noktada hani o sorunlarını bitirdikten sonra iş bize düşüyor. Çünkü gelinin fiziki yapısı, gelinin modeli, saçında kullanılacak olan aksesuarlar ki aksesuarlar geçen sene itibariyle biraz çıldırmaya başladı. Bu beni çok mutlu ediyor. Çok uzun yıllardır, yani şöyle söyleyeyim, ilk bu mesleğe başladığımdan beri aslında hep aksesuarları değiştirerek kullandım. Belki de hani beni ben yapan ya da işte sivrilmemde <laughs> çok önemli rol oynayan sebeplerden bir tanesiydi. Duvak çok önemli. Makyaj ve saç için atmosfer, yani atmosfer dediğimiz düğünün nerede yapılacağı, havuz başı mı, kır düğünü mü, balo salonu mu, yoksa işte sade bir nikah mı? Bunların her biri önem taşıyor çünkü Ağustos ayında bir havuz başı düğününde mutlaka hani o çiğ dediğimiz şey var ya, hep riske atılan şeylerdir. Hep bunları artık yıllardır tecrübe ede ede bu noktaya kadar gelmiş durumdayız.
Aslında evlenenler ilk kez evleniyor oluyorlar ama siz herhalde bir bininci, milyonuncu aşağı yukarı.
Yani kaç bininci bilmiyorum ama evet, gerçekten hani onlarla birlikte ve hep aynı heyecanı yaşıyorum ben.
<laughs> Peki 2017 için öneriler, trendler neler şu anda genel olarak?
Gelinliklerin de tarz değişikliğiyle birlikte o eskiden çok alıştığımız hani o gelin başı, nişan başları artık yerini biraz daha
Kocaman
o topuzlar biteli çok oldu ama işte efektleri hala sürüyor.
kır. Azaltarak bırakıyorum. <laughs>
<laughs> Mesela geçen sene taradığım neredeyse tüm gelin başları açıktı. Ya da işte açık olmayanlar da örgüyle, yani Helenistik dediğimiz ve bu yıl da yine çok karşımıza çıkacak Helenistik saçlar. Aslında mesela dünyaya da baktığınızda bu böyle red carpet'lara, işte o kırmızı halı törenlerine, işte milyar dolarlık takılar, işte muhteşem tasarımcıların muhteşem kıyafetleri ama çok özenli ama çok sade, soft, yani sofistike, soft olarak da gidebiliriz. Trendler <laughs> pahalı görünen, bakımlı görünen ama bir o kadar da aslında yokmuş gibi duran şeyler çok önemli. Çünkü Biz gelin hazırlarken ben yıllarca zaten az solist de hazırladığım için, solist de hazırladığım için, popstar da hazırladığım için sahneye gelinler az solist gibi değildir. Yani hazırlanma kısmı budur. O günün yıldızı gelindir. Damattan bile önce gelir. Akabinde şöyle söyleyeyim, gelinlik belki hani hayatta bir kere giyilebilecek bir şey olduğu için gelinliğin çok ön planda olması gerekir. Her zaman söylediğim bir şey vardır. Makyaj, fotoğraflar ve video için çok önemlidir. O gecenin ışıltısı için çok önemlidir. Ama saç hiçbir zaman gelinliğin önüne geçmemeli. Makyajın ve yüzün önüne geçmemeli. Ya benim birinci kuralım budur mesela.
Wow. Wow. Peki bütün bu seçimlerden sonra gelinin bu saç ve makyajının son nihai kararında nasıl destek oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben demo çalışma yapmıyorum. Bunu benimle çalışan herkes bilir. Çünkü demo çalışmayla düğün gününün ruhu çok bir olmuyor. Çünkü demo çalışma dönemlerinde daha çok ev hazırlanma, işte gelinlik provaları ya da işte evi yerleştirme, alışveriş koşturmalarından o çok fazla ruhen çok benim söylediğimi anlayabilecek kıvamda olamıyor gelinler. Biz sadece bir toplantı yapıyoruz. Ben gelinin modelini istiyorum, düğünün nerede olacağını merak ediyorum doğal olarak ve aksesuarı istiyorum. Eğer toplantıya gelemeyecek olan benimle çalışan gelinlerse bana bunu WhatsApp ya da işte mail yoluyla resimlerini gönderiyorlar. Ben tasarladığım ya da kafamda oluşan şeyleri de onlara bildiriyorum. Çünkü fiziki ve yüz proporsiyonu da çok önemli.
Kesinlikle.
Bana mesela örnekle gelen gelinleri çok fazla ciddiye almıyorum. Çünkü onun seçtiği yani bambaşka bir kadın, halbuki burada gerçeği olan bambaşka bir kadın. Ben o bambaşka olan kadını bambaşkalaştırmaya çalışıyorum. Birine benzetmeye çalışmıyorum. Belki de başarımın sırrı buradan kaynaklanıyor. Bundan kaynaklanıyor olabilir yani.